Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün yaz tatilindeki planlarımdan bahsettiğim bir video çekiyorum şu an. Ya yaz tatilindeki planlarım sizi ne kadar ilgilendirir bilmiyorum ya da ne kadar sizde merak duygusu e, çağrıştırır orasını bilemem ama ben anlatmak istedim. Belki benim gibi dokuzuncu sınıfa geçenler varsa e, onlar için de böyle bir yapmak istedikleri şeyler için ilham kaynağı olabilirim diye düşündüm. Yani fikir vermeye çalışacağım daha doğrusu. Anlatamadım kendimi ama umarım siz beni anlamışsınızdır. O zaman hiç uzatmadan videoya geçelim. Videonun başında da söylediğim gibi dokuzuncu sınıfa geçtim ve le-, bir zorlu sınavı atlattım. Yani L G S'yi atlattım. Bunun için de bir süre ders çalışmayacağım doğal olarak. Çünkü sonuçta kocaman bir sene boyunca çalıştım. Yani yaz tatilinde bile çalıştım. Ee, onun için biraz bir duraklama zamanı geldi de geçiyor bence. Yani biraz dinlenmeye ihtiyacım var ki dokuzuncu sınıfa çok daha enerjik bir şekilde başlayabileyim. Yoksa yani şu anda da böyle ders ders diye kendimi, e, sıkarsam dokuzuncu sınıfta bu sefer bence bıkmış bir vaziyette okula başlarım. Şöyle birazcık geri çekileyim. Hı. Onun için hemen yine, e, geçen sene yaptığım hatayı yapmayacağım. Yani kendimi sürekli ders çalışarak bıktırmayacağım. Yani çok fazla ders çalışmayı düşünmüyorum. Onu bir söyleyeyim. Şimdi gelelim en baba ana has <laughs> şeylere. Ben ders çalışmayı şöyle düşündüm. Temmuz'un ortalarında falan başlarım büyük ihtimalle. Ya şöyle çok fazla değil. Böyle günde en fazla iki üç saat civarı. Belki o bile fazla ama, e, çalışmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz sekizinci sınıfın ikinci dönem konularını işleyemedik. Yani hiçbir öğrenci gerçi işleyemedi de. E, işleyemediğimiz için o konular lisede karşımıza çıkabilecek konular. Onun için ben çalışmak istiyorum. Yani tutup da tabii ki kocaman sayfalarca matematik ya da işte fen, fendir, edebiyattır. Ama edebi, edebiyat ne be? Liseye geçtim ya, o kafa bende sürekli lise konularına o kadar odaklanmışım ki. İşte Türkçedir. Bunların tutup da geçen sene yaptığım gibi tüm gün böyle yani yazmayacağım kitap şey, e, deftere. Çünkü ben geçen sene öyle yapıyordum. Yani bütün konuların aklımda daha iyi kalabilmesi için aynı okulda hani defterimizi yazı yazdırıyorlar ya konuyu öğrenmek için. Aynı onlar gibi sayfalarca yazıyordum ama bu sene o hatayı yapmayacağım. Çünkü gerçekten çok fazla zaman harcıyor ve çok saçma bir şey. <laughs> Okulda aslında bazen işe yarayabiliyor oradaki notlar ama yine de uğraşamam. Ne yapmayı düşündüm? Ben de işte YouTube'da biliyorsunuz, e, konuların zaten videoları oluyor. E, açıp onları izlemeyi düşündüm açıkçası. Zaten kitaplar falan da var hani MEB'in bize verdiği. Eğer aklıma takılan bir şey olursa onlara da bakarım. Ya daha çok böyle lisede çıkacak konulara göz gezdireceğim. Hepsine belki çalışmam da. Dediğim gibi lisede karşımıza çıkabilecek konulara belki çalışırım. Emin değilim o konuda.
Ee, onun haricinde böyle onlara yaklaşık bir ay falan çalıştıktan sonra, yani ne, ne zaman bitiririm bilmiyorum tabii. Onlara biraz çalıştıktan sonra ufaktan bir de dokuzuncu sınıf konularına göz gezdirmek istiyorum. Çünkü önceden çalışmak bence birazcık daha ekstra bir kazanç sağlıyor bize. En azından sınav zamanında o ilk konulara değil de yeni öğrendiğim konulara göz gezdirerek sınavda çok daha rahat edebiliyorum. Onun için dokuzuncu sınıf konulara da şöyle bir ufak bir göz gezdirmeyi düşünüyorum. Tamam, şimdi ders çalışmayı bir köşeye bırakıyorum ve yaz tatilinin en eğlenceli kısımlarına, yani daha doğrusu benim için eğlenceli kısımlarına geliyoruz. Öncelikle tabii ki gezip dolaşmak olacak ama bunu çok fazla abartmayacağım. Çünkü malumunuz korona olduğu için e, yani gideceğimiz yerler pek sağlıklı, yani daha doğrusu e, temiz olmayabilir mi diyeyim artık, ne diyeyim, uygun bir cümle bulamadım ama bence siz beni anladınız. Onun için yani hem de önlem almak amacıyla da pek gitmeyi düşünmüyorum. Hani A V M'dir, yok işte bir yerler falan. Daha çok böyle temiz hava alabileceğim yerler. Yani daha çok köy tarzı. Köy tarzı ne işte, direkt köy işte yani. <laughs> Köylere falan gitmeyi düşünüyorum. Hem oradaki temiz havayı alırım hem de gezmiş olurum ama bunu da tabii ki çok fazla abartmamak lazım. Ne olur ne olmaz ne de ama yani gitmeyi çok istiyorum. Çünkü artık bütün sene boyunca kafamı sürekli yorduğum için biraz boşaltma zamanı geldi. Ve gezdiğim yerleri de vloglamayı düşünüyorum. Eğer isterseniz çekeceğim. İstemeseniz de çekeceğim. <laughs> Buna çok hevesliyim. Vlog çekmeyi o kadar çok istiyorum ki. Ee, yani kanalımda hiç vlog videosu yok. Bir tek oda vlogu vardı. O da yani. Onun için çekmeyi çok istiyorum. Beklemede kalın <laughs> falan diyormuşum böyle. Yani ne zaman gideriz? Aslında hafta sonu gideceğiz. Hafta sonu çekeceğim. Çekeceğim. <laughs> Haberiniz olsun. Sürekli videoda, yani bir önceki videoda bu hareketleri yapıyorum. Neden yapıyorum bilmiyorum ama elimde değil. Yani bu bende bir alışkanlık haline dönüştü. Okulda da sürekli böyleyim. Her zaman böyleyim. Yapacak bir şey yok. Şimdi ise gelelim kendime vakit ayırabileceğim zamanlara. Yani evde ne yapacağım? Bu yabancı dil öğrenmeyi bir süredir istiyorum ve nasıl bir yol izlemem gerektiğini pek bilmiyordum. Ben de bu sene sekizinci sınıfta, yani okul zamanı öğretmenime sormuştum. O da bana hani film ve dizileri, yani yabancı bir dizi ve filmleri izlerken altyazıyla izlememi önerdi. Ben de zaten onu yaptığımı söyledim. Yani genelde genelde hep öyle zaten izliyorum. Ee, bence bunun çok büyük bir yararı oluyor çünkü Belki İngilizceye pek bir şey katmayabilir. Hani siz çok fazla bir şey öğrenmeyebilirsiniz. Bu kişiden kişiye göre tabii ki değişir ama ben bana bir açıkçası ben öğreniyorum yani. Bence İngilizce çok büyük bir katkı sağlıyor. Hem kelimeler öğreniyorsunuz hem de o kelimelerin nasıl telaffuz edildiğini öğreniyorsunuz. En azından mesela yabancı biriyle konuşurken nasıl konuşmanız gerektiğini, nasıl bir dille söylemeniz gerektiğini çok rahat bir şekilde bence dizi ve filmleri izleyerek anlayabiliyorsunuz. Onun için size de bunu öneririm. Bu video e, aslında birazcık da öneri videosu gibi bir şey olacak sanırım. Tam emin değilim o konuda. Ve e, onun haricinde de ben bir şey daha söylemişti bize öğretmenimiz. More and More'u biliyor musunuz bilmiyorum. Şu şekilde ben bu sene de hani test kitapları falan var ve okuma kitapları da var. E, bana öğretmenim beşinci sınıflar için bir okuma kitabı önermişti. E, normal bildiğimiz okuma kitabı ama tabii hani böyle küçüklerin yaşlarına göre hikayeler var o kitapların içerisinde. E, ben internetten baktım. Bana zaten e, okul zaman da göstermişti öğretmenimiz. Orada böyle beş tane kitap var. İncelik, ince mi kalın mı orasını bilmiyorum. Ama o beş tane kitap otuz liraydı Trendyol'da ve ben o seti getirtmeyi düşündüm. Yani dediğim gibi beşinci sınıflar için bir kitap. Hani onu okuduğumda yavaş yavaş böyle çevirerek anlamadığım yerleri işte e, gerek sözlükten gerek Google Translate <laughs> çeviriden falan bakarak halledebileceğimi düşündüm. Bence yararı olur yani. Sonuçta okuduğunu anlama bir yönde de. Yani çünkü başka İngilizcemi nasıl geliştirebilirim pek bilmiyorum. Hani kurslara falan gitsem burada var mı bilmiyorum. Onun için yani yabancı dil konusundaki şeyim bu. Başka yabancı dillere çalışmayı düşünmüyorum. Çünkü İngilizceyi bir halledeyim, öbürlerine bakarım. Okul zamanı aslında Fransızca, İtalyanca onlara çok bakıyordum. E, belki yine onlara da böyle bir göz gezdiririm. Çünkü onların, özellikle Fransızların böyle konuşma dili çok fazla hoşuma gidiyor ve çok güzel bence. Yani onlara falan birazcık göz gezdirmeyi düşünüyorum. Onun haricinde İngilizce için belki YouTube'dan videolar falan da oluyor. Onları da izleyebilirim aslında. Onlar da gayet mantıklı. Çok fazla konuştum farkındayım ama bu video zaten konuşma videosu. Onun için sıkıntı yok. Ee, ikinci şey, yani diğer evde yapabileceğim ikinci şeyi bahsediyorum. Resim çizmek. Ben bu sene resim çizmeye çok fazla ilgi gösteriyorum. Yani görsel dersinde falan böyle portre resimler falan çizmeye başlamıştım. Hatta suvallere falan buraya astım onları. Bence çok kötü çizimlerim yok. Tabii ki muhteşem çizimlerim de yok ama e, çizimlerimin çok da kötü olmadığını düşünüyorum. En azından okuldaki bazı <laughs> arkadaşlarıma bakarak söylüyorum bunu.
Onun için resme büyük bilgim var ve ileride ressam olmayı bile düşündüm diyebilirim. Yani üniversitede güzel sanatlar bölümü okumaya razıyım. <laughs> Gerçekten bu sıralar bunu hedefledim kendimce. Yani büyük bilgim var. Ben bu şekilde hani kırtasiyelerde falan zaten tuvaller satılıyor, fırçalar satılıyor, boyalar satılıyor biliyorsunuz. Ee, onların çizmek, o, o şeyleri boyamak, yani yaptığınız resmi boyamak beni o kadar mutlu ediyor ki çok büyük bir mutluluk ve çok rahatlıyorum. Hani böyle sanki böyle huzura ermişim gibi çok güzel bir his yaratıyor içimde. Sürekli kararıp şey yapıyor. Bunun için kusura bakmayın. <laughs> Onun haricinde portre resimler de düşündüm. Aslında portre resimler yani bilmiyorsanız şöyle söyleyeyim. Yani insan yüzü çizmek sanırım. Ben de çok bilmiyorum da yani öyle deniyor ya hani insan yüzü çizdiğinizde portre deniyor genelde. Onun için öyle dedim. Onları çizmeyi düşünüyorum. Hani böyle kara kalem çizimleri diyeyim. Daha doğrusu portre demeyeyim de aynen. Kara kalem çizimi daha uygun oldu. Kara kalemle insan yüzü nasıl çizerim? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Daha önce çizmedim. Yani böyle profesyonel olarak yani mükemmel derecede bir resim çizmedim. Çok merak ediyorum. Onun için onların da yine YouTube'da videosu vardır diye düşünüyorum. Ee, bu sebepten ötürü de onları yapmayı çok ama çok istiyorum. Bir diğer yapacağım şey de bol bol bir şeyler izlemek yani. Bu bir belgesel de olabilir, bir dizi de olabilir, bir film de olabilir. Hiç fark etmez. Çünkü yani böyle hoşuma gidecek tarzda bir şeyler izlemek, yani dizi olarak ya da işte belgesel olarak izlemek, özellikle belgesel izlemek bence çok fazla böyle rahatlatıyor. Özellikle ben bu e, yeraltı dünyasındaki yani bu e, suda yaşayan canlılar var ya işte okyanusta falan çekimler yapıyorlar. O tarz belgeselleri çok fazla seviyorum ve rahatlatıyor bence onlar. Onun için bu tarz şeylere de yönelmek istiyorum. Zaten çok eğlenceliler yani. Bence çok güzeller. Hele ki yani film ya da dizi izlemek, özellikle dizilerin böyle yabancı olanları, hani onların konuşma biçimi falan. İki gündür yani sabahtan akşama kadar dizi izliyorum ve onlar hani yabancı dizi izliyorum. Onlar İngilizce falan konuştukça evde sürekli İngilizce konuşasım geliyor. Ama e, tabii bir şey bilmediğim için öyle kendi kendime bazen dizideki e, isim yani dizideki karakterlerin isimlerini falan e, söylüyorum. Mesela şu an Anne dizisini izliyorum aslında. Anne with an E mi sanırım öyle bir şey işte. Umarım doğru telaffuz edebilmişimdir. Bence çok güzel bir dizi ve benim onu bitirmeme sadece bir bölüm kaldı. Bir de yarım bölüm. Yani bir buçuk bölüm <laughs> kaldı. Çok üzgünüm. Bana dizi önerir misiniz lütfen? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü dizi arıyorum yani. Yok, başka dizi bulamıyorum. İsterseniz dizi önerileri videosu da çekebilirim.
Genel olarak yapacağım şeyler bunlar e, gün içerisinde ve çok az da tabii işte dediğim gibi ders çalışmak falan filan. Zaten günler çok çabuk geçiyor ve yaz tatili de sanırım biraz erken bitecekmiş yani. E, uzun bir süredir tatil yaptığımız için hani koronadan ötürü sanırım okullar erken açılacakmış. <laughs> İnşallah açılmaz. Yani bilmiyorum da tabii. <laughs> Neyse, şimdi şu an ben ne saçmalıyoruz ki ya? Bu esnada tabii ki sizleri de düşündüm. Çünkü sadece günlerimi bu şekilde geçirerek, e, sizleri boş bırakamam. Ben de İngilizce öğrenirken, resim çizerken, işte boyama yaparken falan bunların da videosunu çekmeyi düşündüm. Tabii ki ders çalışırken de aynı şekilde. Çünkü hani belki bu tarz alanlara yönelmek isteyenler olursa hani ilham kaynağı olurum falan diye e, sizlere bu tarz videolar çekmek istiyorum. Tabii siz de isterseniz, isterseniz yorumlarda belirtirseniz e, mutlu olurum. Çünkü en azından sizin ne isteyip istemediğinizi öğrenmiş olurum ki ben ona göre videolarımı çekerim. Bu daha iyi olur bence. Çünkü sizin izlemeyeceğiniz videolar çekersem bu benim için hiçbir işe yaramaz sonuçta. Bir de şöyle bir plan da var aklımda. Yine tabii ki işte vlog videoları falan çekeceğimi de söylemiştim. Ee, böyle bazı kanallarda hani sürekli motivasyon üzerine kurulmuş kanallar falan var. Hani sürekli konuşma işte e, kişisel gelişim videoları çekenler falan var. Belki biliyorsunuzdur. İşte okumayı hızlandırma, beyin geliştirme. E, Bunların kitaplarını bu sekizinci sınıf boyunca ben okumuştum. Hatta yaz tatilinde okudum. Hani bir iki bir şey en azından biliyorum ya da işte etrafta falan duyduklarımı yine size iletmek istiyorum. Belki bir yararım dokunur diye. Onun için bu şekilde kişisel gelişim videoları da çekmeyi düşünüyorum. Yani tamamen düşündüğüm şeyler bunlar. Onun için sizler de ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız ya da benim bu söylediklerimden falan içlerinden seçin ve onları yorumlarda belirtin ki ben de göreyim ne istediğinizi. Evet, benim yaz tatili için planlarım bu şekildeydi. Sizin de farklı planlarınız varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. En azından ben de kendime farklı bir şeyler bulurum. Sürekli çünkü İngilizce çalışıp resim çizip işte ders çalışarak günümü geçirmek istemem. Farklı şeyler de yapmak isterim. Ee, dediğim gibi planlarınız varsa onları da tabii ki yorumlarda bekliyorum hepinizi. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.